Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy tüm başarımlar part yediyi çekiyoruz. Dur bir kabloda bir sıkıntı var mı? Evet arkadaşlar, bugün bilsem sonuçlarım açıklanacak yani. Şu an korkuyorum hatta. Çok vallahi zor nefes alıyorum diye biliyorum. Bu bölüm işte çok gıcık. Full Sword, Sword ve şey basıyorlar. Neydi adını unuttum işte. Bu arada diğer kanalım, eğer bilsemi kazanırsam diğer bu kanalda bu oturum açacağım. Yani kendi tabletimle. Tamam. Oturum açtıktan sonra ise bu kanalı video çekmeye devam edeceğim. Yani ve Cuphead videoları da çekeceğim yani, mobil olan değil. Tamam. Buradaki tek taktik sanırım bir tane sword, sword var basmak. Bir de Stick War Legacy bilmem ne oyunu gelecek. Stick War Legacy iki bilmem ne. Şu an oynadığımız Stick War Legacy'nin ikinci oyunu. Evet, ben şunları bir... Ay! Abi çok güçlüler. Vallahi bak, şu undead kostümüm olmasa gebermiş olabilirdim. Şimdiden geberdik hatta. Şu dev... No bebeğim, no. No no. No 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 bebeğim. No bebeğim, no. Zink bir. altmış altmış vuruyor. Yok artık. Ben bu kadar güçlü hatırlamıyordum bu dev. Bu zamandır oynamıyorum ve dev kırk takla at. Biz şu an kaybedebiliriz. Kill basmalıyız. Evet. Şu an yüzde dokuz yüz doksan dokuz ihtimalle kaybettik. Peki eğer çabuk gelmezse. Kocaman devi nasıl ki? Neyse ki neyse bir gram altımız var. Ben <laughs> yani dur dur. Altınlarım boşa gidecek. Abi reklamda bir teklif vardı. on on milyon kaybettik. Evet, son anda durdurmuşum. Kaybettik. Uf, tamam, taktiği değiştiriyoruz. Direkt bir tane <laughs> şey basacağım. Neydi onun adı? Bak.
Evet, bir tane mızrak fısıldayanlardan basacağım. Mızrak fısıldayan. Çıpıka fısıldayanlardan basmam. Çok yardım. Çubuk, çıpıka fısıldayanlar. Bak acımam ha. Anladınız mı? Çıp, çıpıka fısıldayanlar. Neyse. Hadi bak. Hadi bak. Hadi. Kendilerine zarar. A, hocam bunlar kendilerine zarar veriyor. Bakın işte çıpıkanları sevmemin sebebi de bu. İşte Stick War Legacy Border Empire belki gelebilir. Belki de gelmez. Bu, ve kardeşimin yeni videosu gelebilir. Çünkü yüz izlenme geçti ve üç abonemiz oldu. Yeah. No bebeğim, no no no. No no no. yüz izlenmeye geçti ve üç abonemiz oldu yani. Artışa geçtik diyebiliriz. Şu zamanları iyi abone kazan. Vallahi bir bin abone olayım da para kazanmaya başlayacak bin lira. Bir beş, elli lira, on lira olur. Bakayım. Hadi bakayım. Çubuğa fısıldı. E abim daha daha Sword var gel. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Zaten bir tane ruj eşittir bir tane sword var. Yeee, kazandı. Çok kolaydı. Tamam. En sıkıntılı bölüme gelmek üzereyiz. Rek reklamlı. Huh, huh, arkadaşlar gel. Arkadaşlar şu bölümü bitirek. Elit heykelini yıkın. Bu bölümü ben bu bölümü tek denemede geçersem bana çılgın modda ben bir kere oyunu bitirmiştim. Bunu hatta nasıl yendiğimi bile hatırlamıyorum. Ama bayağı zor yenmiştik. Yenmiştim. Ben şunları bir... Hadi bakayım. Şşt, şşt, mızrağı fısıldayanlar. Hadi. Sparta. Sparta'yım ben. Alo. Şşt, şşt, alo. Şşt, alo dedim. Abi ben bir şey demedim abi abi. Vallahi öfke basacağım. Bak çekil. Hop, hop. Abim. Abi ne kadar bana vur, ne kadar bana ne kadar vurursanız o kadar zor. Oh. Oh. Vur.
Bakın. İşte burada çubuğa fısıldayanlar birazcık ağzı şu şu zombiyi alabildik ya büyük avantaj sağlayacak. Avantaj sağlayacak dediğimde Allah Allah'ım bana yardım. O, o çubuğa fısıldayan adam bizi kurtardı. Teşekkürler. Ama sanırım da kurtaramayacak. Ay. Kaybettik. Yeah. Haydi bismillah. Garena Free Fire gücü. Bebeğim akıllan. Ehe. <laughs> Dur. Stickman'lar yok, böyle de olmadı. Çöp adamlar akıllandınız mı bakayım he? Bakın. Şöyle kafanıza ok gelir bakın. Şöyle kafanıza bir. Şöyle kafanıza bir. Ha. Adamların kafasına ok. Bak böyle kafa. Bak ah, hayır hayır. Akıllanmamış. No bebeğim, no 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 no. No gitme gitme gitme. Vallahi dev basarım ha. No no gitmeyin. Gitmeyin. Çıkmaya fısıldı. Dur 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 dur. Bu savaş bizi en çok zorlayan savaş olabilecek. Aslanlarım be. Yeter lan. Akıllanmadınız mı? Akıllanın artık. Bak. Akıllanın. Bak. Ispart. Vay vay vay. Oğlum biz bunları nasıl yeneceğiz? Evet. Bayağı iyi git ilerledim. Burada bir tane daha çıkart. Hmm. Abi biz nasıl yeneceğiz? Abi, abi bana yardım et abi. Dalın. Bas bas. Şşş. Şşş. Neci? Şşş, değişik. Şşş, değişik. Şşş, gelin lan. Alayınız gelin. Alayınız gelsin. Alayınız gelsin, yok edin. <laughs> Kaynakları bitecek ki. En, en sonunda o kaynaklar bitecek. Kaybedeceğiniz. Madenciler.
YunSyuf kazan.
Arkadaşlar burada video bitti. Diğer bölümde ben geçti geç geçeceğim. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.